Eğer çok fazla e-posta yazıyorsanız, çok fazla kişiye mesaj gönderiyorsanız bir zaman sonra aynı şeyleri yazmaktan parmaklarınız ağrıyor ve çok zaman kaybediyorsunuz. Şahsen bu benim başıma geldi ve benim başıma geldiği için de bir çözüm buldum. Hemen gittim ChatGPT'ye, dedim ki benim böyle bir sorunum var. Bunu çözmem için bana ne önerirsin? Bana dedi ki bak böyle bir şey var. Free Auto Text Expander diye bir Google Chrome eklentisi. Bunu kullanıyorsunuz. Zaten öneriliyor ve elli bin kişi de bu şeyi kullanıyormuş. Ben linki açıklamaya koyarım. Ve bunun olayı şu. Bir metin kısa yolu hazırlıyorsun ve bunu ister kısa metin olabilir, ister uzun paragraf paragraf yazabileceğin bir şey olabilir. Pat diye yapıştırabiliyor. Hemen bunu test edeceğiz ama kullanırken hızlı kullanmanız lazım. Yoksa yavaş yazarsanız çalışmayacak. Birazdan örnek göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi buradan Türkçesi çok kötü çevrilmiş ama ekle tuşuna tıklıyorum ve burada bir tane kısa yol oluşturacağım. Size örnekleriyle zaten gelecektir burada. Ben hepsini sildim. Şuradan silme tuşu var. Çöp tenekesine tıklayarak yaparsınız. Burada ne yapmamız gerekiyor? Örnek veriyorum. Merhaba dünya yazacağım. Merdu diye bir kısa yol oluşturdum. Şimdi biz uzun uzun yazacağım. Büyük harfle merhaba virgül dünya yazdım. Şimdi burada büyük harf, küçük harf, virgül, ünlem falan bir sürü işlem yaptık. Sonra kaydettim. Ben merhaba dünya yazmama gerek yok. Şimdi ne yapıyorum? Merdu yazıyorum. Çünkü böyle bir kısaltma yaptım. Merhaba dünya çıktı. İstersen burada e, noktalama işaretleri de kullanabilirsin. Ama en kolay, en temiz haliyle bu şekilde yapılabiliyor bu. Şimdi bir tane daha örnek oluşturalım. Bir tane daha ekle diyorum. Uzun bir paragraf olacak. Uzun paragraf. Hemen bu bir uzun paragraftır. Noktayı da altına kattım. Kaydediyorum ve buraya geliyorum. Hızlı bir şekilde uzun paragraf yazdığımda çıkıyor. Yavaş bir şekilde yazalım. Uzun paragraf, F'yi koymadım. Biraz bekliyorum. F'yi koydum bak. Normal yazı gibi yazdı. Bu yüzden yavaş değil de biraz tıkır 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 bir seferde hepsini bitirmek gerekiyor. Uzun paragraf. O zaman o uzun paragrafı yazıyor buraya. Çok güzel bir araç. Bunları kaydedip yükleyebiliyormuşsunuz. Bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Hızlı bir işlerimi hızlandıracak bir müddet sonra. Bu kadar. O zaman bir sonraki böyle bu tarz videolarda görüşmek üzere diyeyim. Ben de gideyim işlerime devam edeyim. Görüşürüz.